Akşener'in Abdülhamit'i eleştirmesini hedef aldı ve
Ben Çağdaş Şenertuna. Videoya hoş geldiniz.
Osmanlı'ya bir karış toprak kaybettirmeden yöneten Abdülhamit'e hakaret haddini aşmaktır dedi. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanımıza şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Tarih konuşurken lisede okuyan bir torunu olduğunu biliyorum. Ona bir danışsın. Lise düzeyinde bir tarih bilgisine sahip olmayan bir cumhurbaşkanımız var gibi görünüyor söylemlerden. Neden? İkinci Abdülhamit döneminde kaybettiğimiz toprakları söyleyeceğim size. Tunus, Girit, Mısır, Kıbrıs, Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan, Bosna Hersek, Niş, Teselya, Kars, Ardahan, Batum kaybedildi. Toplam 1.6 milyon kilometre kare. Yani bugünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının iki katı toprağı 2. Abdülhamit kaybetmiş. Ama Cumhurbaşkanı diyor ki hiç toprak kaybetmeyen Abdülhamit'e hakaret etmek sınırı aşmaktır. Niye böyle diyor? Çünkü Suriyelilere bir sürü toprak veriyor. Yabancılara bir sürü toprak veriyor. Katarlılara bir sürü toprak veriyor ve o toprakları kaybettiğinin farkında olmadığı gibi geçmişteki bu toprakların da kaybedildiğinin farkında değil. Bu konuya ilişkin şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ne yazık ki şu anda Türkiye'de Osmanlı'nın son dönemlerine benzer bir süreci yaşıyoruz. Yani yabancıya verilen teşvikler, ekonomik tavizler, yabancıların iç işlerimize müdahaleleri, baskı ve tek adamlık rejimi. Yani bugün Osmanlı'nın son dönemlerinin birebir aynısını yaşıyoruz diyebiliriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.